Dedin ki yani Dilek onu bir açıklamasını yaptı.
Evet.
Ama sen de dedin ki dün işte bana da kahvaltıya gelirdi. Ama meğersem senin eşin, senin kızın hiç sevmiyormuş kardeşini.
Evet, aynen.
Ya ben o zaman oradayken de öyleyse hiç kahvaltıya falan üç dört yıldır gelmiyordur yani.
Yok, üç dört yıldır değil.
Ya ben bak mesela ben
Yani e,
İki yıl.
iki yıldır gelmiyormuş.
Evet.
Ama sen bize dedin ki kahvaltıya geliyordu dedin.
e, evet.
Neden Bayram?
Yok, ben ben öyle söylemedim.
Dün öyle dedin.
Yok, ablam söyledi onu.
Onu ben söyledim.
Evet, ikiniz de yani bir gün ona bir gün ona giderdi dediniz yani dün. Öyle dedin.
Onu ben öyle dile getirdim.
Ee, onu kendisi söyledi. Onu ben demedim.
Yani, peki evet. Ablan onu söylerken sen niye bize gerçeği söylemedin ki acaba? Neden çekindi?
Bilmiyordum ben kendisine gidip gitmediğinden ondan haberim yoktu.
Ya dün öyle farklı söyleyince kafam karıştı ya, enteresan.
Ben de yani açıklamasını yaptım zaten.
Ama bir şey söyleyeceğim sen.
Ee, yadırganırım diye düşündüm, evet.
Yani siz diyorsunuz ki boşanmak istiyordu Zeynep.
Evet.
Evet.
Fakat Mustafa istemiyordu. O da her, hep hepimize baskı yapıyordu.
Evet, aynen.
O yüzden Zeynep onu öldürmüş olabilir diyorsun. Bir de sevgilisi olduğunu söylüyorsunuz.
Ee, artısı da var daha. Çünkü kapıya gidiyor, kapıda da sürekli kavga çıkartıyorlar.
Ne var? Mustafa gittiğinde mi kavga çıkartıyor?
Evet, evet, kavga çıkartıyorlardı.
Öyle mi?
Dilek abla hiç benim ben Mustafa'da hiç kapıda hiç tartışmadım.
Zeynep sen beni birkaç defa aradın.
Ben sana onu demek istemiyorum.
Bak o konuşmalar eğer dokümanlar, telefon dokümanlar çıkarsa zaten bakılırsa çıkar.
Ha beni bir saniye dinler misin? Hı, bir saniye. Tamam, bir saniye dinler misin?
Evet.
Bak bir kere ben evde değildim, daha iştedim. Eve gelmiş annemle tartışmış, anneme küfür etmiş. Harda koy git demişler. Koymuş gitmiş. Benden tartışmadı, tartışsa tartıştım. Benden hiç tartışmadı adam. Ya biz adam benim dönük suratıma bakmıyordu.
Annen de çok müdahale ediyordu Zeynep, sen de çok müdahale ediyordun.
Ha, hayır, adam benim dönük suratıma bakmıyordu.
Ya.
Adam benim dönük benim dört yıldan beri ayrı.
O zaman neden bana telefonda de sürekli şikayet ediyordun?
Tamam, gelirdi kapıma, kapıma anneme küfür ederdi.
Mustafa geliyor kapıda...
Telefonu açardım, komşuya ve söyledi bu geli kapına annene çok küfür ediyordu.
Ama bana bu şekilde anlatmadın ki sen telefonda.
Siz dinlemeye sen, sen, sen dinlemeye şey yapmıyordun ki.
Mustafa sürekli geliyor, her gün geliyor, kapıda kavga yapıyor. Ee, yok hayır, dinliyordum ben seni kesinlikle.
Bana ne diyordun telefonu açtığımda? Yok telefon açma. Bizden ilgilenmiyor Zeynep, bizden konuşmuyor, kapatıyor. Şey etmedi ki.
Hayır hayır hayır.
Benden şu Mustafa kayıp oldu olalı çok samimi olmaya başladın.
Sen aradığın zaman ben hep seni dinliyordum.
Hiç.
Sonuna kadar dinliyordum ve sonradan da cevabını veriyordum.
Yok hiç. Biz Zeynep ben ne yapabilirim benden konuşmuyor diyordun. Ne yapabilirim benden konuşmuyor diyordun. Ben her gün işteyim ya, ben evde değilim.
Yok işte sen diyordun ki hadi Mustafa'ya söyleyin gelip kavga etmesin.
Tamam e benden dövüşü demedim ki.
E ben de diyordum ki ne yani Mustafa benden konuşmuyor. Konuşsa Mustafa'yı Mustafa'yı gidip ikna edeceğim. Mustafa böyle yapma diyeceğim ama benden konuşmuyor.
Tamam ben sürekli tamam kendi Mustafa bak gelirdi, Mustafa kapıda gelirdi laflarını söyler söylermiş.
Diyalog kuramıyorum ben Mustafa'yla.
Ama ben hiç kendinden karşılaşıp da sen böyle niye yapayım demedim.
Ze- Zeynep. Zeynep.
Efendim.
Peki e, bayram dışında yani Dilek'in herhalde değil de Bayram'ın bu işi yapmış olabileceğini düşünüyorsun. Peki onlar dışında senin şüphelendiğin başka biri var mı? Yani Mustafa'yı biri yani hepiniz de yani sen bir şekilde çıkabileceğini düşünüyorsun ortaya. Değil mi? Öldürülmediğini düşünüyorsun.
Aynen.
Ama hiçbir hareketliliği yok hiçbir yerde.
Çünkü onu değil.
Yani.
Didem Hanım ben şeyden şüpheleniyorum.
Yani.
Bayram en son bak o hanımı
Bak maaşını da yani engelli maaşını da çekmiyor. Bir defa yedisini çekiyor, bir daha çekmiyor.
Ay bir daha da çekmiyor.
Bu çocuk öldürülmüş yani,
Evet.
Ay bak ben neyden şüpheleniyorum Didem Hanım?
açık ve net.
Ben, ben de öyle diyorum.
E,
Ne şüphelenmesem zaten İsmail gidik desen de dilekçe vermem değil mi?
Sen niye İsmail'den şüphelendin? İkiniz de İsmail'den şüpheleniyorsunuz.
Ama konuşma tarzı bir tuhaftı.
Çünkü tehdit etmiş kardeşimi.
Tehdit.
Didem Hanım konuşma tarzı bir tuhaftı.
Bir dakika, kardeşimi e, kaybolmazdan bir ay önce telefonla iş yerinde tartışmışlar.
Hı hı.
Sonradan geri iki gün sonra telefonla konuşmuşlar. Mustafa kendisine küfürlü konuşmuş.
Ya ikiniz de İsmail'i söylemiyorsunuz. Ya sen de İsmail'i söyledin ama daha çok birbirinizi suçluyorsunuz. Ya bu cinayet aile içinde bir cinayet mi? Yoksa dışarıdan işlenen bir cinayet mi?
Dışarıdan işlenmiş de olabilir.
Dışarıdan dışarıdan işlenmiş bir cinayet. Bir aile içerisinde kim Mustafa'ya kardeşime zarar verebilir ki ne? Benim Mustafa'nın bir şeyim yok. Benim kardeşimdir.
Didem Hanım.
Ya bu tartışma haklı. Ya ben bu tartışma yüzünden eşimi niye, pardon, Mustafa'yı kardeşimi neden öldüreyim diyorsun.
Evet.
Ya Bayram niye öldürsün?
Didem Hanım bak ben en çok bak ben dün de size söyledim.
Yani öldürecek bir sebebim yok. Benim kardeşimi yani insan kardeş kardeşe kıyar mı? Bir ufak tefek şey için.
E valla kıy, kıy, kıyıyorlardı bu sebepten dolayı yani olmaması lazım. Hiç olmaması lazım da evet.
Didem Hanım bak ben
Benim vicdanım rahat.
Rahat mı?
Evet tabii benim vicdanım rahat.
E güzel. Sağ ol Mustafa'cığım. Bayramcığım pardon.
Didem Hanım bak ben bayram en son bak o hanımı kendine bu da diyor ki abilerine söyle. Doğru mu? Bak bunu da siz de siz kendiniz söylediniz bana.
Ne bir daha söyle, anlamadım. Bir daha söyle olayı. Bir dakika.
Mustafa camdan hanımının başına.
Ya onu hastalığından dolayı yapıyordu işte, hastalığından dolayı.
He. O da Gülsem de sinirleniyor. Bayram'ı arıyor. Bayrama söylüyor. Bayram da diyor ki kardeşlerine söyle. Yani bu ne olduysa onların Gülsemgil'in şeyinin çıkacak yani. Ben size bu kadar diyorum.
E, aile içinde bir cinayet diyorsun bu.
Evet yani bu belli yani şey değil. Çünkü Bayram diyor ki kardeşlerine söyle ben baş gelemiyorum.
Ama bir şey söyleyeceğim. Sonuçta yukarıdan eğer tuvaletin aşağı döküyorsa bunu basıyor musunuz değil mi? Bir şekilde izah etmemiz lazım da.
Aynen.
Yani söylemek durumundayım. Ya bir şey tuvaletin aşağı döküyorsa yani o kişi normal bir hareket, tavır değil. O insanın desteğe ihtiyacı var.
Hı hı.
Yani eminim bayramlarda kardeşlerini tedaviye götürmek için çaba sarf ederler. Bu yüzden insan öldürür mü ya kardeşini?
Mustafa bak. Mustafa.
Ha, bir yıldan beri.
Evet.
E sen fark etmedin mi bunu? Söyleseydin yani kullan.
Ben sonradan söyledim işte. Bu kaybolmaktan sonra eczaneden çıktısını istedim.
Kaybolduktan sonra öğrendik onları.
Bir yıldan beri kullanmıyor dedim. Bir yıldan beri ilaç almıyor görünüyor.
Öğrendik.
Yani bir yıldan aynı apartmanda yaşıyorsun ya, birazdan apartmana götüreceğim sevgili izleyiciler. Evde de çok gerçekten ilginç bir durum var. Birazdan canlı yayında göreceksiniz. Hepsine şahit olacaksınız Mustafa'nın.
İşte Mustafa bizi yaklaştırmıyordu. Ne kendisine ne eve yaklaştırmıyordu bizi.
Ama bir yandan da diyorsun ki ilgi görmek istiyordu. E bu Bayram'ın karısı.
İşte ilk başta hani ilgiyi göremedi ya, o zaman kinlendi.
Hmm.
Mustafa küstü. Çok da gururluydu.
Evet.
O ilgiyi göremeyince bizden alakayı kesti. Biz de ne kadar mücadele ettiysek barıştıramadık kendisini. Barışmak istemedi yani. Barışmadı.
Barışmadı.
Evet.
Ne oldu Dilek?
Ya biz ilk başta ilgilenmediğimiz için evet ben hatamı kabul ediyorum. Ama sonra da telafi etmek istedik. Bu sefer Mustafa kabul etmedi. Biraz rahat bırakalım dedik. Belki kendisi yumuşar diye düşündük. Ama daha kötüye gitti. Daha da diyalog kesildi. Bu şekilde.
Nasıl biriydi Mustafa?
Efendim?
Mustafa nasıl biriydi?
Ya,
Mustafa çok gururluydu. Yani eğer birinden bir ilgi görmediği zaman, bir e, güzel bir sıcak ilgi görmediği zaman Mustafa kesinlikle bir daha oraya gitmez. O insan da yüzüne bakmaz. Öyle biriydi. İşte o sıcaklığı bizde göremedi.
kimseye kimseye zararı yoktu. Kendi halindeydi.
Evet. Yok.
Evinden işine, işinden evine aynı benim gibi.
Kimseye kesinlikle zarar vermez yani.
Ha.
Hı.
Yani üsküt bir insandı, kendi halindeydi. Hiç kimseye bir kötülük düşünecek bir insan değildi yani. Şuna zarar vereyim, şuna kötülük yapayım, asla, kesinlikle.
Hı.
Sadece istediği bir anne baba yok, bir sevgi istedi kardeşlerinden.
Ah canım ya.
Onu da göremedi bizden. Ben dün onun için bunları dile getirmek istemedim. Hani yadırgarlar diye düşündüm ama şu saatten sonra yadırgasalar bile umurumda değil. Ben sadece kardeşimi bulmak istiyorum. Kardeşim bulunsun. Biz beş aydan beri çok mücadele veriyoruz. Adliyeye gidiyoruz, savcıyla görüşüyoruz, emniyetten gidiyoruz, emniyete gidiyoruz. Kayıp şahıs bürosundan görüşüyoruz, cinayet büroyla görüşüyoruz.
İkimiz gidiyoruz. Hepsine hepsine ikimiz gidiyoruz.
Hep sadece ikimiz gidiyorduk.
Sen sever miydin kardeşini? Ka- Yani eşin ve kızın tavır gösteriyorlarmış.
Se
Sen Mustafa'yı sever miydin?
severdim. Ben eşimle onun için kaç sefer tartıştım.
Eşiyle çok kavga ettiler, ayrılma derecesine geldiler.
Çok kavga ettim.
Bir bayram, bayram anlatsın. Bayram anlayabilirim ben.
Ben eşimle çok tartıştım bunun için. Kızımla olsun, eşimle olsun. Evlilikte çok kötü olduk. Ama dinlemezlerdi. Devamlı genel kendi kafasına giderlerdi. Kardeşim derdim, anam yok derdim, babası yok derdim.
Arada kalırdın.
Acaba geldim bir tabak yemek ver derdim. Ama dinlemezlerdi.
Vermezler miydi yemek?
Yok, kolay kolay vermezlerdi.
Aç mı kalırdı o zaman?
Evet.
Of, Mustafa aç kalıyordu.
Aynen.
Of ya. Kardeşinle eşin aranda kalmışsın.
Evet.
Ay Bayramcığım ya.
Yani bayram da çok bocaladı. Bir yandan çocukları, bir yandan evi, bir yandan kardeşi. Eşine çok baskı yaptı. Ben evde olmadığım zaman Mustafa'dan ilgilen. O da istemedi, ilgilenmek istemedi.
Evet.
Şimdi Mustafa'nın kayıp olduğunu tam olarak ne zaman e, anladınız? Yani Zeynep'in e, aramasıyla mı öğrendiniz?
Ee, hem Zeynep aradı. Zeynep'ten önce abim söyledi ama. Abim dedi Mustafa birkaç gündür eve gelmiyor dedi.
Hangi abin? Kim dedi bunu?
Ee, Mehmet abim.
Ha, apartmandaki diğer
Evet, evet.
Evet.
Mehmet.
Büyük abimiz, o en
Ee, Mustafa...
Büyük abiniz.
büyüğümüz.
O da orada yaşıyor.
Evet, evet büyük abimiz söyledi. Dedi Mustafa birkaç günden beri, e, şimdi daha önceleri abim de geliyordu, Mustafa da geliyordu. Abim bizden diyaloğu kesmedi. Abim şu anda bile bize geliyor yani. Günlük olarak geliyor.
O bekar mı Mehmet?
Evet, o bekar.
Bekar. Evet.
Hiç evlenmedi.
Hı hı.
Evlilik yapmadı. O bizden şu anda diyalogu hiç kesmedi. E, gidiyor geliyor yani. E, kendisini görüyoruz.
Onunla Mehmet'le Mustafa'nın arası nasıl, iki kardeşin?
Yok, onların arasında bir sorun yoktu. Yani muhabbetleri de yoktu, sorunları da yoktu. Mustafa dediğim gibi işte hiçbirimizden diyalog kurmuyordu.
Peki e, kaybolduğunu, yani kardeşinizin kaybolduğunu emniyete tam olarak ne zaman müracaat ettiniz?
sekizinci ayın yirmi üçünde.
sekizinci ayın yirmi üçünde.
Evet.
beş Ağustos yirmi üç, yirmi üçten beşi çıkar on sekiz gün sonra.
Evet.
Çok fazla değil mi?
Evet.
Ama biz e, çevreden araştırdık. Bir de hani kendisi belki gelir diye düşündük.
Ama siz yirmi üçte ilk emniyete gidiyorsunuz.
E, bir de maaşını bekledik biz. Hani maaşını belki çekerse en azından e, yaşıyor diye.
Ama nereden bileceksin ki maaşını çekip çekmeyeceğini, nereden bileceksin ki Dilek?
E, şimdi beş Ağustos'ta gördük ya. İki gün sonra da maaş çekecek.
Evet. Hı hı. E nereden?
E, pardon e, yok dokuzuncu ayın Eylül'ün yedisini bekledik biz.
Eylül'ün yedisini beklediniz.
Evet, Eylül'ün yedisinde maaş çek, sekizinci ayı çekiyor zaten.
Evet.
Eylül'ün yedisindeki maaşı hani gelmiyor zaten, görmüyoruz.
Ama nereden bileceksin? Ben başka bir A T M'den de çeker, başka bir yerden de çeker.
Biz talep